Kanka ya. Kanka ya. Üf, birazdan bakayım saat kaç? Ha, saat 9, 10'da ders başlar. Neyse kanka ya. Kanka gel okul formalarımızı giyelim. Sen giymişsin zaten. Ben de giyeyim, hoca dırdır etmesin vallahi ya. Hiç uğraşamam. Bilmiyorum kanka ya. Kanka ben senden önce giyiniyorum, haberin olsun. Abartma, o kadar da hızlı giyinmiyorsun.
Kanka. Aa.
Bakayım kanka, neyse boş ver. Vallahi bilmiyorum. Neyse gel kanka okul formalarımızı giyelim. Hoca dırdır etmesin sonra ya. Gel kanka. Ya zaten ders saat 9 10 olunca zaten ders başlayacak, merak etme. Neyse hadi kanka gel gel sınıfa gidelim de hoca sonra uğraşmasın. Evet kanka ya. Üf, kanka hadi bakayım saate. Saat 10 olmuş. Hoca vallahi çıldırır, hadi hadi. Bir dakika. Çocuklar bugün ders boş çocuklar. Bugün çocuklar sizinle bir müdürle bir yere gidecekmişiz. Bir baleye gideceğiz çocuklar. Ve o balede sizin eşleriniz olması gerekiyor. Ve o yüzden herkesin ikinizi seçeceğim. Ama çocuklar siz bu okula ilk geldiğiniz için, ilk başladığınız için bir kendinizi tanıtalım. İlk senden başlayalım kızım. Sarışın olan kız. Hocam merhaba, benim adım Lia. Çok güzel bir ismim varmış. Kızım sen de. Hocam benim adım da Mia. Şimdi sen de oğlum. Jack hocam. Jack. Senin Alex hocam. Tamam çocuklar. Şimdi Mia ve Jack siz ikiniz. Lia ve Alex siz ikiniz. Bale için aslında bale yarın olacak. Bale için hazırlanmanız gerekir. Ve şunu da unutmayın. Hocam, hocam, hocam bir şey sorabilir miyim? Sor kızım. Hocam okul mu bize yeni üstler verecek yoksa biz mi kendimiz giyci alacağız? Evet çocuklar, ben de tam onu diyecektim ya. Size okul güzel formalar verecek. Aslında forma değil de elbise diyelim. Onlardan verecek çocuklar ve sizinle orada dans etmeye gideceğiz çocuklar. Ama çocuklar şunu da unutmayın. Orada alkol de var. Sizin dördünüze yasak alkol. Tamam mı çocuklar? Siz meyve suyu için bizim içtiklerimizden içmeyin çocuklar. Ve çocuklar Lia ve Jack ve Mia. Lia ve Mia siz ikiniz artık ikiniz yok. Çocuklar ve şu an tamam birkaç dakika sonra yemek saati olur. Yemeklerinizi alırsınız. Zaten saat şu an 23'ü 8 geçiyor. Oradan da bakabilirsiniz çocuklar. Ve çocuklar ve dersinizden hoşlanmazsa böyle çocuklar bir keresinde bu sınavdan siz Lia ve Jack özel ders almışlardı. Ve onların notlarını vereceğim çocuklar. Mia al bakalım notunu. Alex al bakalım notunu. Bu ne hocam? Çocuğum seneye iyice çalışırsın. Neyse. Tamam hocam. Şimdi çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz, yemek saati. Gelin bakalım. Dakika. Of ya. Kanka ne gülüyorsun ya? Ha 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 ha. Kaldın mı bakayım sen?
Siz görürsünüz. Sinirlendirdiniz beni. Üf. Sizinle uğraşamam ya. Ben kendi yemeğimi alıp odama giderim. Of ya. Şunlar başımıza bela almış. Ay çocuğum, ben de sizin odanıza gideyim bakayım. Of ya. Şimdi yemeğimi de yiyeyim şöyle. Tadı çok güzeldi. Neyse, o enayiler de yemesin yemekleri. Sonuçta yıkıyoruz da. <gasps> Yemeği unuttum. Bir dakika ya. Şunda birisi yemek yemiş. Ben de kendi yemeğimi yerim. Oradan kalkalım, kendi çatalımı aldım. Neyse ya. Aa, en sevdiğim yemek hamburger. Bir de makarna yiyecektim de. Ama neyse, makarna da yerim artık. Neyse ya, hadi hadi alayım yiyeyim. Neyse. Kanka sen yedin mi yemeğini? Evet yedim kanka.
Daha Ya su Roblox'ta mısın?
Kanka.
Hayır.
Hayır.
Bana göstersene çocuk ucunu.
Çocuk neyse ya, sus zıbar.
Bana göstersene.
Sus.
Biraz gel.
Tamam sus zıbar, yemeğini ye. Aman.